Sana yazıyorum yanan mumun cansız ışığında. Seni arıyorum gecenin sonsuz karanlığında. Seni yaşıyorum sensiz geçen upuzun akşamlarda. Sen ve sensizlik hep yan yana. Kadehimde yudum yudum hep seni içiyorum. Sigaramın dumanında senin hayalin. Tek bir noktaya dalıyor gözlerim uzun uzun. Gördüğüm tek şey yine sen oluyorsun. Aldığım nefes, duyduğum ses, hep sen diye haykırıyor avaz avaz. Neydi sana olan bu tutku? Yıllardır seni sensiz yaşamak mıydı? Aklım firar etmiş, düşünemiyorum. Bulamıyorum çaresini sensizliğin. Teselli arıyorum yazdığım her satırda. Seni duyuyorum dinlediğim her şarkıda. Seni ve sensizliği. Ilık bir rüzgar okşuyor bedenimi. Tenimde hissettiğim senin nefesin. Yüreğimde alev alev yanan senin sevdan. Gözlerimden süzülen her bir damla yaş sen. Geçmek bilmiyor bir türlü sensiz bu akşamlar. Uzuyor geceler. Güneş bile doğmak istemiyor sensiz. Varsın güneş doğmasın. Varsın sabah olmasın. Ben seni yaşıyorum ya. Seni ve sensizliği. Bu bana yeter.